Hakaret dolu sözlere salondan tek bir tepki bile gelmedi.
İbadet dili başta olmak üzere mutlaka Türkçeleşmek.
Atatürkçü Düşünce Derneği Zonguldak Şubesi tarafından düzenlenen panelde konuşan Profesör Doktor Şahin Filiz manevi değerlere hakaret etti. Camilerde saz çalınmasını önerdi.
Diyorum ki bu binaları vakit namazlarında namaz kılanlar için ayırırsınız. Yani vakit namazlarında namaz kılınır, semah yapılacaksa da aynı camilerde semah da yapar. Efendim biz sazla, sazla çalmak istiyoruz. Tabii ki çalacaksınız. Adam öldürülüyor camilerde, saz niye çalınmaz?
İslam diye tanıtılan bizim dinimiz değildir diyen Filiz, hakarette sınır tanımadı ve camileri hiçbir sosyal faydası olmayan mekanlar olarak nitelendirdi.
seksen bin cami bütün masrafını, masrafıyla, bütün emeği, devletten alınan maaşlar şu bu, hepsi sadece beş vakit namaz kılmak için, orada üç beş kişinin namazını işte, e, imam eşliğinde kılmalar için e, israf edilen e, mekanlar olarak karşımıza çıkıyor ve sosyal hiçbir faydası yok.
Filiz'in manevi değerler için söylediği ağır sözler bununla kalmadı. Tek parti zihniyetini savunarak kendince Müslümanların nasıl ibadet etmesi gerektiği konusunda yol göstermeye kalkıştı.
Ya bu halk bu dini en saf şekliyle öğrensin mi diyorsunuz? Evet. Evetse o zaman Türkçeleştireceksiniz bütün ibadet dillerini.
Şahin Filiz daha da ileri gitti ve ezandan rahatsız olduğunu söyledi.
Ezan vakit bildirmek içindir. Bağıra bağıra insanları rahatsız etmek için değildir. Bakın bunu söylediğiniz zaman burada da insanlar karşı çıkıyor bir, bir kısmı. Ama çok iyi bir istismar aracı olarak kullanılıyor.
Profesör Doktor Şahin Filiz'in haddi aşan konuşmaları karşısında dinleyiciler tepki göstermedi.
Alevler bu kez Eyüp'ten yükseldi. Yüz öğrencinin eğitim gördüğü anaokulu gece yarısı tutuştu. Korku ve paniğe neden olan yangın.